Ne kadar güzel bir gün ya, şuna bak, güneş açmış, evimdeyim. Allah, her şey çok güzel. Şimdi bakalım ne yapsak bugün ya, canım da çok sıkıldı evde, her şeyi yaptım. Havuza mı girsem acaba? Aa, Jeko orada, Jeko'yu çağırayım, beraber bir şeyler yapalım. Jeko nerede Jeko? Şimdi buradaydı ya. Aa, burada. Jeko, Jeko ne yapıyorsun burada?
He, kardeşim buraya yeni bir mısırcı açılmış. Ben de buraya bakıyordum. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de evde çok sıkıldım ya. Kahvaltımı falan ettim, canım sıkılınca dedim seni arayayım.
İyi yapmışsın ya. Ben de sıkılmıştım. Mısır alacağım ama sahibi yok yani. Nerede, buna kim bakıyor kardeşim?
Vallahi nerede bir sürü alet var ama hiçbirinde sahibi yok. Ben de anlamadım ya. Çalsak mı acaba, ne dersin?
Allah Allah, bunları buraya süs diye mi koydunuz ya? Bu ne böyle ya?
Vallahi ben de anlamadım ya. Başka ne var burada? Bir şey daha var sanki. Oyuncak makinesi var. Ana içinde creeper'lar var.
Oha.
Bebek creeper'lar.
Oğlum bunlar kimmiş ya? Ama benim jetonum yok. Sende var mı?
Vallahi bende de yok ya. Oynayamayacağız. Of ya. Neyse.
Neyse ya, sonra oynarız.
Evet, iyi dedin ya. Ne yapsak ki acaba ya? Biraz benim canım böyle aktivite yapmak istiyor. Farklı bir şey yap. Ormanda falan yürüyüşe mi çıksak acaba? Ne dersin Jack?
Hı, ormanda yürüyüş mü? Oğlum kötü yaratıklar gelip bize saldırmasınlar sonra.
Ya ne yaratığı gündüz vakti ya. Hiçbir şey olmaz. Korkak olma bu kadar.
Şey yok oğlum, ne korkması ya, gidelim hadi, ben korkar mıyım hiç? Hatta önden ben giderim yani, o kadar cesurum, gel hadi.
Allah Allah, geliyorum. Geliyorum. Ha?
Aa!
O da ne?
<laughs> Anneciğim, anneciğim bu ne böyle, anne koru beni.
Bu ne ya, sen nesin?
Uyamaz. Ben düştüm. Çok canım acıyor.
Canın mı acıyor?
<laughs>
Kıyamam sana.
Bana yardım edin. Kimsem yok.
Bak ayağı sekiyor gibi gözüküyor. Jeko bu ne? Çok da değil mi?
Bu ne oğlum böyle, hiç tatlı değil, çok kötü gözüküyor. Çilek mi domates mi, ne lan bu böyle?
Ya nasıl?
Sensin tatlı değil.
Hop hop, sakin olun.
Aa, bir de bana saldırıyor, yaratık bu, yaratık, defol git buradan, defol git, tamam mı?
Yapma Jeko, yapma yapma.
Of ya.
Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Tamam gidiyorum.
İstemiyorum bunu.
Hayır.
Defol git, bir daha sakın gelme buraya. Defol gelme, tamam mı?
Vurma sana hayvana, vurma vurma.
Pis yaratık.
Gel buraya gel ya, sana kıyamam ben.
O da bana vurdu. Pislik bu yaratık, pislik, sakın gelme buraya. Hayvanat bahçesini arayacağım.
Jeko git buradan ya.
Ya şu turuncu arkadaşın çok kötü. Beni dövüyor. Ben zaten kimsesiz, zararsız bir filim.
Tipe bak nasıl masum masum bakıyor. Jeko git buradan ya. Hayır ya, hayvana kötü davranma.
Bir dakika oğlum Rio, bir dakika ya. Oğlum bu hayvanat bahçesinden kaçmış ya.
Ne oldu?
Bunu ne yapacağız? Girelim geri verelim bunu hayvanat bahçesine. Kafese koysunlar bunu.
Hayvanat bahçesinde bana işkence ediyorlardı.
Kafese mi?
O yüzden kaçtım.
Sen hayvanat bahçesinden mi kaçtın minik?
Evet, çünkü annemi babamı öldürdüler. Bana da işkence ediyorlardı.
Kaçmış işte, kaçmış dedim. Ben hemen arıyorum şimdi, bekle. Seni gelip alacaklar buradan.
Ha.
Hayvanat bahçesini arayacağım.
Hayır, buna izin veremem.
Aa, vurma vurma.
Arama Jeko, arama.
Hayır.
Sakın arama. Oğlum bunu tekrar götürürlerse kötü
Yürü git buradan. Alo, Alo, hayvanat bahçesi mi? Gelin, burada bir fil var, alın bunu. Çok kötü.
Hayır ya.
Benim saklanmam lazım. Hayır, ne yapacağım?
Gel buraya gel, ben seni saklarım.
Hemen arıyorum. Bekle oğlum, sen bekle. Alo, bu fili lütfen gelin alın buradan. Ne yapıyorsanız yapın. Tamam, geliyor musunuz? Peki, iyi günler.
Ya Jeko'ya bak ya.
Ne olur sakla beni. Beni yakalayacaklar.
Seni gel şimdilik şuradan eve sokalım.
Gelin buraya, gelin, kaçmayın. Seni alacaklar, gel buraya.
Jeko bu saatten sonra bu fil benim himayem altında. Duydun mu? Hiçbir şey yapamazlar ona.
Oğlum bak, iyi düşün. Bu fili ne yapacaksın? Evin içinde fil beslenmez. Kedi alırsın, köpek alırsın ama fil olmaz yani.
Fil de olur, her şey de olur. Duydun beni, ne istersem onu beslerim. Minicik fil, çok üzüldüm ben buna. O yüzden ben bunu büyüteceğim.
Vallahi benden uyarması o zaman. Ne yapıyorsan yap, sen bilirsin. Hadi güle güle.
Tamam git sen, ben ona şimdi iyice bakacağım. Bakalım neredeymiş benim küçük filim. Filim neredesin çilek fil?
Ee, kakamı yapıyorum.
Kakanı mı yapıyorsun? Ya bu ne?
He, yaptım işte.
Kim nasıl kok... Şimdi bu ne ya? Kapat kapıları, kapat buradan. Gel gel bu tarafa gel. Çokmuş ya.
Beni evine aldığın için teşekkür ederim. O beni hayvanat bahçesine geri gönderecekti.
Evet evet, ben asla böyle bir şeye müsaade edemem. Sen aç mısın? Bir şeyin var mı? Ne vereyim sana?
Çok açım, çok.
Sana bakalım, birkaç bir şeyim vardı şu sandığımda ama bakalım neler varmış. Orman meyve. Ne yer ki bu? Ek yer mi acaba? Ekmek alalım. Tavuk et. Kapımı çaldı.
Beyefendi, kapıyı açın.
Saklan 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 sen.
Hayır, geldiler, geldiler.
Sen yukarı saklan. Yukarı sak. Kim o?
Kimse var mı evde? Alo, kimse var mı diyoruz.
Buyurun buyurun beyefendi, kimsiniz?
Merhabalar, Minecraft hayvanat bahçesinden geliyoruz. Kaçak bir fil ihbarı aldık. Evinizi kontrol etmek zorundayız.
Hayır ya, evimi falan kontrol edemezsiniz. Ne münasebet, filin evimde ne işi var?
Beyefendi, hakkınızda ihbar var. Evinize bakacağız. Lütfen zorluk çıkartmayın. Kaçak fil sizin evinizdeymiş.
Hayır ya, evimde fil falan yok. Bu eve fil nasıl girsin bu kapıdan? Baksanıza minicik kapım var.
Beyefendi, o zaten yavru bir fildi. Hayvanat bahçesinden kaçtı. Onu geri almak zorundayız. Evinize bakacağız. Lütfen çekilin.
Eyvah, ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapsam arkadaşlar, ne diyorsunuz, alsak mı? Vallahi alacağız galiba. Tamam gel ara, ben fili saklayacağım. Bekle. Sen burada bir dakika bekle, ortalık dağınık.
Ne? Filimiz? Ne dedin sen? Bir dakika, bir dakika.
Ortalık dağınık dedim. Sen şu kapıda bir dakika durur musun ya? Donların falan var.
Defol git, benim sahibimi rahat bırak.
Ha, işte burada seni
Defol buradan, defol, defol, ee,
Hayır.
kötü fil. Gel buraya dedim.
defol,
Çık buradan.
Bulacağım seni demiştim. Seni geri götüreceğiz hayvanat bahçesine pislik.
defol. Hayır, beni hiçbir yere götüremezsin, defol.
Git buradan, git buradan. O fil artık benim, duydun mu?
Bu bir sirk fili beyefendi. Bunu geri götüreceğiz. Buna işkence yapacağız. Gel buraya çabuk, gel buraya.
Sirk fili ne demek ya? Gidin ya, işkence edecek başka bir şey bulun ya. Hayvanlara işkence edilir mi? Yapmayın, yazık günah ya.
O bizim filimiz. Biz onun üzerine para kazanıyoruz. Onu hemen geri verin bize. Çabuk çabuk o fili geri alacağız. Gel buraya senin maymun fili.
Vermeyeceğim. Çık evimden ya. Polise şikayet ederim seni vallahi. Çık evimden ya. Tipe bak ya.
İstediğini çağır oğlum, istediğini çağır. Nereye gitti bu fil? Bulacağım onu. Kaçamazsın, kaçamazsın.
Fil gel buraya gel. Saklan orada, saklan, köşeye sak. Fil falan yok evde. Al, gördün mü?
Nerede bu fil?
Kaçırdın filmi işte.
Nerede bu fil? Gördüm onu, gördüm. Buradaydı. Yakalayacağım onu, yakalayacağım.
Bulamazsın. Çık evimden artık. Yeter bu kadar ya. Evimde fil falan yok. Kaçtı gitti ormana. Ormanda ara. Hadi yürü.
Neyse, evde gözükmüyor ama geri geleceğim. Göreceksiniz, o file işkencenin en büyüğünü yapacağız.
Hiçbir şey yapamaz. Gidin buradan. Kapımı da kapatırım.
Yaparız, yaparız. Hadi iyi günler.
Hadi bay bay. Fil neredesin ya? Oh be. Çok ucuz atlatmadık.
Evet, beni az daha götürüyorlardı. Ama karnım çok aç, bana yemek ver.
Evet. Sana e, ek, ekmek vereyim, bunu yer misin?
Ekmek ne? Püh, ekmek niye yiyeyim ben?
Aa, ne vereceğiz sana ekmeği yeme. Tavuk var, tavuk eti vereyim.
Olur. Ya bunları pişirsene. Niye pişirmiyorsun? Çiğ tavuk eti mi yenir ya? Üü.
Of ya, dur sana son kozlarımı da oynuyorum artık. Bunlara kesin bayılırsın. Al bakalım havuç sana bir tane.
Lan ben tavşan mıyım? Filim ben. Filler havuç mu yer? Salak mısın sen?
Nasıl ya, bu filler çul değil miydi? Etçil miydi? Bunu dene bakayım, bunu beğenecek misin?
Evet, bu tatlı orman meyvesine bayılırım. Nam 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 nam. Oo, çok iyi. Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hop.
He?
Bir anda büyüdün, sana ne oldu böyle yemek yiyince ya?
Evet ya, büyüdüm. Konuşmam da düzeldi.
Evet evet, her şeyin düzelmiş. Kim şöyle sana? Oo, kocaman olmuşsun vallahi ya. Güzel, ne güzel. Sen gerçekten çok hızlı büyüyorsun ama gerçekten bir sirk filisin sanırım.
Evet evet, ben bir sirk filiyim ve büyüdüğüme göre artık okula başlayabilirim.
Evet evet, kesinlikle okula başlayabilirsin. Okula başla ama sirk okulu değil, normal okul, duydun mu?
Tabi tabi, ben bir daha o sirke asla gitmem.
Tamam, senin velin olarak ben de yanında oturacağım çünkü o her adam her an gelebilir, duydun mu? Ben de olacağım orada.
Tamam tamam, sen benim velim ol, hadi gidelim.
Hadi okula gidelim, gel seni ben okula götüreyim. Beslenme çantasına da al bakalım, şuradan birkaç orman meyvesi vereyim sana şöyle. Hop al al, bunları yersin.
Oo, çok güzel çok güzel, sesim bile kalınlaşıyor bunları yiyince.
Vallahi ergenliğe girdi hemen ya. Okula gidelim bakalım. Öğretmenle tanıştıralım seni. Güzel güzel derslerine gir.
Tamam olur.
Evet, okuluna geldik, gel bakalım. Bu da öğretmenin.
He, bu ne ya, böyle öğretmen mi olur?
Kapat çeneni seni maymun fili. Geç sınıfa çabuk. Şımarık öğrencileri hiç sevmem. Geç.
Ya Veli, Veli, baba, baba şuna bak, elinde balta var, beni çok kötü yapacak.
Yok yok, bir şey yapmaz. O eğitim için, eğitmek için hepsi, değil mi öğretmenim?
Geç sınıfa geç.
Ben geçmem sınıfa, ben tuvalette saklanacağım.
Geç.
Hocam, hocam bana bir bakarsanız.
Seni salak fil, seni salak. Tuvalete girdin, orası tuvalet. Sınıfa gireceksin salak seni.
Hocam, hocam o yeni kaçtı daha, sirkten kaçırdık onu. O yüzden biraz onu mazur görün, olur mu?
Biz onun gibi sirk fillerini burada çok gördük. Gel bakalım, ben seni adam edeceğim, gel.
Tamam, gel bakalım oğlum, gel.
Tamam geliyorum ya, tamam.
Geç sınıfa.
Ben öğrencilerimi dayakla eğitirim. İşinize geliyorsa hadi bakalım.
Allah, inşallah başına bir şey gelmez. Ben de okulun oradan izleyeyim bakayım ne yapıyorlarmış.
Evet, otur bakalım yerine seni sirk fili.
Bu sandalyeler benim için çok küçük, ben oturamam.
Camış gibi olmasaydın sen de seni koca hayvan, koca kafalı, ayakta bekle o zaman.
Ayaktayım zaten ya, sen ne biçim öğretmensin ya, Allah Allah, sen öğretmenlik eğitimini nerede aldın, kasapta mı aldın?
Ne? Bir de bana karşılık mı veriyorsun sen? Ben burada öğrencileri var ya muma çevirdim muma. Otur, senin seviyeni belirleyeceğiz şimdi.
Ya bir ayakta dur diyorsun, bir otur diyorsun, sen de bir karar ver be.
Neyse, şimdi sorulara başlıyoruz. Sana birkaç soru soracağım. Bakalım I Q'un düşük mü yüksek mi?
Yüksek tabii, çok yüksek, senin bir milyon katın.
Göreceğiz bakalım. Şimdi söyle bakalım. beş kere beş kaç eder?
Beş kere beş çok eder, bilmiyorum ama toplamda kaç edeceğini, çok eder.
Seni salak seni! Seni tembel teneke!
Vurmayın bana, canım acıyor.
Acıyacak tabii. Daha çok canın acıyacak. Eğer soruları yanlış bilirsen seni hayvanat bahçesine doğruca geri göndereceğiz.
Hayır, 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 ben gitmek istiyorum buradan, hayır, açın şu kapıyı, kilitlemişsiniz bir de.
Ben otur yerine! Otur dedim sana. Seni tembel seni. Burada neden tek öğrenci sensin? Bunu merak ettin mi?
Hayır ama şimdi siz böyle deyince ettim.
Çünkü geriye kalanların hepsi tembeldi ve onları öldürdüm. <laughs>
Manyak, manyak, yardım edin, yardım. Ben buradan kaçmak istiyorum.
Gel buraya. Zaten çileği çok severim. Sen de çilekten yapılmış bir fil olduğuna göre seni yiyeceğim.
Baba, baba.
Seni elimden kimse alamaz.
O sesler de ne ya, ne oluyor orada? Hemen gitmem lazım arkadaşlar. Koş, çocuğuma bir şey yapıyor.
Baba yardım et baba.
Çocuğuma bir şey yapıyorlar. Aç kapıyı. Hoca ne yapıyorsun?
Baban seni kurtaramaz.
Hocam.
Kaç buradan kaç, bu hoca ne yapıyor ya?
Baba bana yemek ver. Hemen bana yemek ver baba.
Al al, dur, sen onu sevmiyordun, havuç atayım sana birkaç tane.
He, işte çiğ, çiğ de olsa yerim. Bunların hepsini yiyip büyümem lazım. Hım, nam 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 nam. Şunu oyala baba, oyala.
Gel
He,
Git buradan git.
buraya.
he.
Senin bu lanet oğlunu kesip yiyeceğim.
Hayır oğlum, öyle davranamazsın. Duydun mu beni, davranamazsın.
İşte şimdi işin bitti. Görüyor musun?
Kocaman oldu.
Kocaman oldum. Gel lan buraya. Gel, öldüreceğim seni. Gel al bakalım, al. Al lan al. Öleceksin, öleceksin.
Lanet olsun, lanet olsun.
Aa!
Sen ne yap? Kocaman oldun ya. Nasıl oldu bu?
Beni beslersen tabii ki kocaman olurum. Ne olacaktım yani?
Oha, vallahi devasa oldu. Şuna bak ya, boyumun iki katı olmuşsun.
Artık ben senin babanım. Hadi yürü, evimize gidiyoruz.
Ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor, bu ne ya, babanım falan diyor bana.
Gel lan.
Ah vurma, tamam tamam vurma ya, ne olur ya, geliyorum babacım.
Hadi yürü.
Yürüyorum babacım, yürüyorum, eve doğru gidiyorum.
İşte buradasınız, işte buradasınız. İşinizi bitireceğim sizin, gelin diyorum size.
Sen yine mi geldin buraya, yine mi geldin? Eve kaç çabuk, eve.
Bizim sirk maymunumuzu geri getir çabuk. Aa!
Bana bak ya, bana bak, tipe bak, deli gibi ya. Kaç eve kaç, ben oyalıyorum bunu, kaç.
Getirin şu fili, getirin.
Rio! Lan Rio!
Aa!
Ne oluyor?
Sizi var ya çok kötü yaparım lan. Çekilin lan buradan. Defol hemen.
Ee, bu ne böyle?
Defol Rio.
Ne olmuş lan böyle?
Benden ne istiyorsun ya? Hayır ya.
He. Sana demiştim, bu fili bana ver demiştim.
Bu ev artık benim.
Bu kötü bir fildi. Seni uyarmıştık sersem.
Bu ev artık benim.
Adam.
Defolun gidin, ikinizi de öldürürüm.
Aa. Vuruyor vuruyor, adam öldürdü ya. Sen evimi çalarsın he. İşte bak şimdi canım sıkıldı. Tipe bakın ya. Dağdan gelip bağdakini kovuyor adam ya. Bu böyle kayıtsız şartsız kalmaz ama onun cezası verilecek. Şu gideyim de hayvanat bahçesine bir ulaşayım. Onlarla beraber bir plan yapalım. Ne dersiniz? Evet öyle yapalım.
He, lan Rio ne yapıyorsun oğlum burada, ne yapıyorsun sen, evde niye değilsin?
Jeko sorma başıma neler geldi ya. O küçük fil vardı ya.
Evet.
O küçük kocaman oldu ve beni dövüp sokağa attı.
Salak, ben seni uyarmıştım, bu fil kötü demiştim ama sen beni dinlemedin. Gördün mü şimdi ne oldu, gördün mü?
Vallahi keşke seni dinleseydim ya. Hayvanat bahçesinden almak için geldiler. Adamı öldürdü fil. Ne oluyor?
Uaa!
Bak sesleri geliyor hala.
He? Lan ne oluyor? Nerede bu ses, nereden geliyor? Gel oğlum şunu çıkartalım evinden, böyle bir şey olur mu?
Git, gitme Jeko, gitme. Oraya hazırlanıp gitmemiz lazım. Bak seni de dövecek.
Uaa!
Sese baksana.
Bu ne oğlum? Kocaman lan bu, kocaman olmuş, kaçalım.
Kaçalım kaçalım, hayvanat bahçesindekilerden yardım isteyeyim ben. Seni bulaştırmayayım hiç, ne dersin?
Oğlum bunu var ya biz kendimiz halledeceğiz. O adam zaten çoktan öldü. Bunu öldürmek için bize bazı silahlar gerekiyor. Baksana şuna, bu bizi hortumuyla döver.
Evet evet kesinlikle silah lazım bize. Silahlanıp bunu avlayalım. Nereden bulacağız peki silahları Jeko ya? Benim hiç silahım yok ki.
Benim silahlarım vardı. Gel o fil için bu silahlardan birini sana vereceğim. Al bakalım bunu ve bunu sana veriyorum.
Bunlar ne böyle? Oha, nasıl silah bunlar?
O fil anca bunları öldürür oğlum. Küçük silahlar öldürmez. Gel hadi gidelim.
Gidelim, beni evimden kovmak neymiş gösterelim ona. Hop, nasıl havalı gidiyoruz ya Jeko'yla. Şimdi dur dur, ateş etme.
Lan ne oluyor? Silah sesi mi o?
Ha.
Gel buraya pislik
Ha? Ne
Gel buraya gel.
fil.
oluyor lan?
Gel buraya gel gel.
Ne oluyor?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Dur bakalım dur, ateş ederim vallahi bak, ateş ederim.
Durmam, durmam.
Hayır, kaçamayacaksın.
İşini bitireceğiz senin.
İşini bitireceğiz.
Gel buraya pislik.
Kaçma kaçma.
Hayır, bırakın peşimi, bırakın.
Kaçıyor ya, yakalamamız lazım onu Jeko, yakalamamız lazım.
Yakalayacağız onu.
Kocaman zaten, her yerden de gözüküyor.
Hayır, kovalamayın beni. Vaa!
Uzak dur, uzak dur, yaklaştı bana, dur.
İşin bitecek oğlum, bitecek.
Hop, bir tane daha vurdum şuna.
Vaa!
Hop, nerede ya bu, neden ölmüyor? Kaç canı var bunun ya? Oha.
Kaçmam lazım.
Kocaman oğlum bu fil. Mermiler işlemiyor buna.
Evet.
Gel buraya lan, gel buraya.
Hiçbir şey işlemiyor, hiçbir şey.
Vaa!
Tamam, köşeye sıkıştırdık onlar. Filler yüzebiliyor mu acaba? Kesin yüzemiyordur ya.
İşini bitireceğiz, işini bitireceğiz.
Gel buraya gel.
Şuradaki suları alayım, bunlara atayım hepsini.
Ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor ya Jeko.
Ha, su atıyor bize, su atıyor.
Hayır hayır.
Şimdi atacağım. Ölmeden atmam lazım.
Hayır, vuracağım seni, vuracağım.
Aa, geber, geber.
Geber artık, öl. Al.
Hayır.
Al. Öldürdük onu.
İşte bu, bitirdik işini.
Evet, hepsini bitirdik, öldürdük. Onun var ya cezasını kestik Jeko. Teşekkür ederim vallahi. En başından beri haklıymışsın ya.
Evet oğlum, sana demiştim böyle bilmediğin yaratıkları bir daha sakın evine alma, tamam mı?
Tamam, bir daha asla yapmayacağım ya. Hayvanat bahçesindeki adama da yazık oldu. Gümbürtüye gitti vallahi.
Vallahi yazık oldu ya. Hadi gel şehre gidelim, çok uzaklaştık.
Evet evet, şehre gidelim. Ama bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni maceralarımız görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.